Çok aziz ve değerli izleyenlerim, Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Cenab-ı Hak bütün güzellikleri bütün müminlere, Müslümanlara nasip eylesin. İnsanlığı içerisinde bulunduğu sıkıntılardan muhafaza eylesin ve korusun. Mümin olsun, gayrimüslim olsun. Her bir canlının değeri başkadır, mukaddestir. Hiçbir kimseye Cenab-ı Hak bir başkasına kastetmek, zulmetmek hakkını vermemiştir. Değerli izleyenlerim, bugün de sizlerle Hucurat Suresi'nden ayeti kerime ile sohbetime başlayarak sohbetimi sürdüreceğim. Yüce Mevla buyururlar ki: Ya eyyühellezine amenü ictenibû kesîran minezzanni. Ey müminler, ey inanan insanlar, zannın çoğundan kaçınınız. İctenibû kesîran minezzanni. İnne bâzâ zanni ismun ve lâ tecessesû ve lâ ya'teb ba'zukum ba'za buyurmaktadır. Değerli izleyenlerim, bu ayeti kerime genel olarak gıybet, dedikodunun haramlığı hakkında inmiş bir ayettir. Gıybet ve dedikodu Müslümanlar arasında katiyetle yasak edilen bir yanlış, ahlaki olmayan bir huydur. Her Müslüman birbirinin, din kardeşinin gıybetini etmekten uzak durmalı. Asla hoşuna gitmeyecek bir sözü birbiri hakkında söylememeli. Gıybet kul hakkına girer. Gıybette kul hakkı vardır. Gıybet büyük günahtır. Haklar aslında ikiye ayırdığımız zaman birisi Allah ile kulu arasındaki haktır. Kişinin yapamadığı ibadetler Allah'a karşı bir görevdir, borçtur, haktır. Bir diğeri de İnsanlar arasında, kullar arasında yapılan haklar da yapılan haksızlığın karşılığıdır ki bu zulümdür, bu büyük günahtır, haramdır. O kişiyle, hakkını aldığın kişiyle helallaşmadıkça Yüce Mevla affetmeyecektir.
Affedemez demiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın affedemeyeceği, gücünün yetmeyeceği, yapamayacağı hiçbir şey düşünülemez. Ama Yüce Mevla, sen o kişinin, o kulumun hakkını niçin aldın? Git onunla helallaşacaksın. Burada çok büyük sistemler, nizamlar yatmaktadır. İnsanlar yeryüzünde yaşarken birbirinin hakkını almadıkça huzur olur, mutluluk olur, her çeşit güzellik olur. Ama birbirinin hakkını almaya başladı mı sıkıntılar başlar. Değerli izleyenlerim, bundan dolayıdır ki gıybet, dedikodu, kovuşturma kul hakkına girer. Bundan çok dikkat ederek sakınmalıyız ve kaçınmalıyız. Gıybet eden kişi gıybetini yaptığı kişiden af dilemeli ve de helalleşmesi gerekir. Gıybet kul hakkı olduğu için Allah affetmez onları. Gıybet bir insanı gıyabında eleştirmek, çekiştirmek, hoşlanmayacağı sözler söylemektir. Halk arasında buna dedikodu da denir. Ve ayet-i kerimede Yüce Mevla inne ba'da zanni ismün. Zannın bir kısmı günahtır. Ve la tecessesû. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Değerli izleyenlerim, İslam asla yapılan yanlışların üzerine gidilmesini değil, üzerinin kapatılmasını arzu ediyor. İslam'ın güzelliği burada. Şimdi bir kişi bir hata eder, bir kusur işler. Diğerleri o kusurun üzerine dedisini, kodusunu yaparak, her mekanda konuşarak o kişi hakkında konuştuğu zaman o hakkında konuşulan kişi de bunu duyacak, muzdarip olacak, üzülecek ve konuşanlar hakkında onun da kalbinde onlara karşı bin kin ve nefret duygusu oluşacak. Ve böylece ne olacak? Böylelikle insanlar arasında sevgi ve muhabbetin yerini kin, garaz ve düşmanlık, adavet yerine alacaktır. Ve neticede huzurlu bir toplum için sevgi ve barışın yerini kin ve nefret kaplayacak. Herkes birbirinin aleyhinde olacak, birbirinin yardımdan uzaklaşacak. Böylece huzursuz bir toplum oluşacaktır. Bundan dolayı Yüce Mevla وَلَا تَجَسَّسُوا, birbirinizin kusurunu araştırmayın. وَلَا يَعْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا.
Biriniz diğerinizi arkasından çekiştirmesin. Peki böyle yaparsanız neye benzetiyor Yüce Mevla? Eyyuhibbu ahadukum. Sizden birinizin hoşuna gider mi? Sever misiniz? En ye'küle lahme ahihi. Ya çok ağır meyten. Ölü kardeşinin etini yemek hoşunuza gider mi? En ye'küle lahme ahihi meyten fekerihtümühü. Tiksindiniz değil mi? Değil ölü, diri kardeşinin de etini yemekten hoşunuza gitmez. Hele ölü kardeşinizin etini yemek hiç hoşunuza gitmez. Dolayısıyla dedikodu yapmak, birbirinizin gıyabında konuşmak, hoşlanmayacağı sözler söylemek nedir? Ölü kardeşinizin etini yemek gibidir. Vettegullah. Allah'ın emirlerine uymamaktan sakının. Allah'ın emirlerine uyun. Ona itaatsizlikten sakının. İnnallâhe tevvâbun rahîm. Şayet bu tür olayları yapmış iseniz geçmişte, birbirinizin dedisini kodusunu yapmışsanız, gıyabında konuşmuşsanız, hoşuna gitmeyecek arkasında laflar söylemişseniz, derhal tevbe istiğfar edin. Allah kabul eder mi? Mutlaka. Cenab-ı Hak innallâhe tevvâbun rahim. Tevbeleri çok çok kabul eden Mevladır. Rahim'in o esirgeyicidir, bağışlayıcıdır, affedicidir. Değerli izleyenlerim, özellikle bazen 3-5 tane komşu bir araya gelince bir başka komşunun, üçüncü komşunun, dördüncü komşunun hoş olmayan bir davranışını ortaya atarlar. Belki saatlerce onun aleyhinde konuşurlar. Dedisini kodusunu yaparlar. Belki o kişi bir yanlış yapmıştır. O yanlıştan çok daha fazlasını siz onun hakkında konuşmakla onun hak ettiği cezanın fazlasını siz hak ediyorsunuz. Farkında olmadan. Ne yapacağız peki hocam? Yapacağımız şudur değerli izleyenlerim.
Yapacağımız, eğer bir kişinin bazı yanlışlarını görmüşsek gidip ona bizzat birebir söyleyip, arkadaş senin şu yaptığın yanlıştır. Bizim dinimizin yasak kıldığı, Peygamberimizin yasak ettiği, kitabımızın yasak ettiği, Rabbimizin yasak ettiği bir işi yapıyorsun. Ben senin komşunum, ben senin Müslüman kardeşinim. İnnemel müminûne ihve, müminler kardeştir. Kardeşler birbirlerini korumalıdır. O halde ben senin iyiliğin için bu yaptığın yanlışın terkini istiyorum. Bundan vazgeç, yapma. Eğer bir o kardeşine iyilik yapmak istiyorsan bizzat teke tek gidip insanların içine değil, insanların onuru rencide edilmeden onu münasip bir şekilde o yanlıştan onu korumamız, kollamamız gerekir değerli izleyenlerim. Kovuculuk, insanlar arasında söz taşımak anlamına gelir. Bu da büyük günahlardandır değerli izleyenlerim. Şimdi hadis-i şerifte gıybeti sevgili Peygamberimiz şöyle tarif ediyor. Dedikoduyu, gıybeti. Kıyl ya Resulallah. Ebu Hureyre Hazretleri soruyor. Ey Allah'ın Resulü, mel gıybetü? Gıybet nedir? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki, Zikruke ahake bimâ yekrahu. Kardeşinin, din kardeşinin senin konuştuğundan hoşuna gitmeyecek, onun hoşuna gitmeyeceği bir sözü onun bulunmadığı bir mecliste konuşmandır. Biraz önce söylemeye çalıştık. Eğer onun yüzüne konuşamıyorsan, bir başka mecliste de onun hakkında hoşuna gitmeyen bir sözü konuşman gıybettir, dedikodudur. Peki soruyorlar, gıyl. Eferaeyte inkâne fi ahihi. Yani benim söylediklerim, benim konuştuklarım onda var ise yine gıybet midir? Cenab-ı Peygamber hadis-i şerifin devam ediyor. Evet, var olanı konuşman gıybettir. Zaten o sizin konuştuğunuz onda yoksa o da iftiradır. İftira suçudur. Değerli izleyenlerim, toplumu birbirinden uzaklaştıran bir huydur dedikodu, gıybet. Müslümanlar olarak bundan çok ciddi olaraktan uzakta durmamız gerekir. Gıybet, İslam'ın haram kıldığı bir dil afetidir. Gıybet, toplum hayatını kemiren bir günahtır. Hadis-i şerifte buyuruluyor ki, Miraç gecesinde Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktı. Kur'an-ı Kerim'in bizzat ayetleriyle beyan edilen, İsra suresinde beyan edilen Miraç hadisesi olayı anlatılır da nereden nereye geldi? Mekke-i Mükerreme'den, Kabe'den Kudüs'e geldi. Oradan da gökleri açtı. Yanında da Cebrail aleyhisselam vardı. Yeryüzündeki bazı olaylar kendisine gösterildi. Yapılan günahların bir takımı, bir kısmı gösterildi. Gösterildi de Cenab-ı Peygamber soruyor yanındaki arkadaşı Cebrail aleyhisselama. Mesela bunlardan bir tanesi, birileri tırnakları adeta demirden tırnaklar eline geçirilmiş, yüzünü, vücutunu, bedenini o demir tırmıklarla tırmalıyor kişi. Ey kardeşim Cebrail, bunlar neyin nesidir deyince Cebrail aleyhisselam, tabi bunlar gösteriliyor ki ümmeti Muhammed bunu öğrensin, bu yanlıştan vazgeçsin. Ey kardeşim, bu dünyada senin ümmetinden birbirinin dedisini kodusunu yapanlar, kovuşturanlar, arada laf getirip götürenler, iki insanın arasını bozmaya vesile olan dedikodu ve laf getirip götürenlerin mahşer gününde, kıyamet gününde uğrayacakları cezadır diye bildirdi Allah Resulüne Cebrail aleyhisselam. Değerli izleyenlerim, gerçekten dedikodu kardeşler arasını açar, en samimi dostlar arasını açar, uzaklaştırır ve büyük yanlışlıklara vesile olacak bir günahtır, bir haramdır. Dolayısıyla Müslüman konuştuğu zaman ya hayır konuşur ya da sükût eder. Konuştuğu zaman ya hayır konuşur ya da sükût eder. Evet. Ve yine Ayşe validemiz şöyle bir durum, Cenab-ı Peygamberle Ayşe validemiz arasında bir durum cereyan ediyor. Ayşe validemiz sevgili Peygamberimizin ilk olaraktan hiç evlenmemiş, evlendiği hanımlarından bir tanesidir. O da ilk defa Hazreti Ayşe validemizle evlenmemiş bir hanımla evlenmiş. Diğerleriyle evliliklerinde hepsi harpte şehit olmuş, sokakta olmuş, bunlarla nikahlar yapmış. İlk hanımı Hazreti Hatice validemiz malumunuz. Ama bunların arasında Safiye validemiz de var. Safiye validemizin boyu kısa olduğu için bunu çağrıştırarak ya Resulallah diyor Ayşe validemiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Safiye validemizin olmadığı bir mecliste sen diyor ona ilgi ve alaka duyman için onun boylu boslu olması yeter de artar. Yani boyunun kısa olduğunu böyle ima ederek. Cenab-ı Peygamber hemen ey Ayşe derhal tevbe istiğfar et. Af dile. Şu konuşman var ya, şu konuşman var ya, eğer denize düşmüş olsaydı denizin suyunu bozardı, fesat ederdi, rengini değiştirirdi, kokusunu değiştirirdi. Bu kadar bir büyük, büyük günahtır diyor. Değerli izleyenlerim. Şimdi dedikodu, laf getirip götürme toplum hayatını felakete götüren olaylardandır. Evet. Şimdi bir başka hadiste şöyle buyuruluyor. Süfyan bin Abdullah radıyallahu anh anlatıyor. Kultu ya Resulallah, ey Allah'ın peygamberi, haddisni bi emrin e'tesimu bihi. Bana öyle bir söz söyle ki ona yapışınca bir başka şeye ihtiyacım kalmasın. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Kul Rabbiyallah, Rabbim Allah de, sümmestagim, sonra dost doğru ol buyuruyor. Sonra dost doğru ol. Rabbim Allah de, sonra dost doğru ol. Rabbim Allah demek ne demek değerli izleyenlerim? Ey Yüce Mevla, senin bilgin olmadan, sen yapmadan yeryüzünde bir zerre hareket edemez. Veren sensin, alan sensin. Besleyen sensin, yediren içiren sensin. Bütün güzellikleri sen veren sensin. Yanlışlardan koruyacak sensin. Dolayısıyla Kul Rabbi Allah, Rabbim Allah, ben ona teslimim. Ondan istiyorum, ondan talep ediyorum. Onun güzelliklerini istiyorum. Yanlıştan o korur beni. Onun korumasını istiyorum. Her şey içerisinde. Sümmestakim. Sümme. Sonra dost doğru ol diyor. Sonra kultu ya Resulallah. Sonra dedim ki diyor. Ma ehvefu ma ehâfu aleyye. Korkacağım şeyin en tehlikesi nedir? Neden korkayım? Cenab-ı Peygamber فَأَحَذَ بِلِسَانِ نَفْسِهِ ثُمَّ قَالَ هَذَا. Sonra Cenab-ı Peygamber eliyle dilini tuttu. Sonra şöyle dedi. İşte en çok korkacağın işlerin başında bu gelir. Yani dilin gelir. O dil ile işlenen yanlışlar, günahlar insanı cehenneme götürür. La yedhulul cennete nemmam. Nemmam cennete giremeyecektir. La yedhulul cennete fettat. Fettat da cennete giremeyecektir. Nemmam, kattat, kattat cennete giremeyecektir. Tekrar ediyorum. Feahaze bilisani nefsihi, lisanını tutarak, thümme gal, ve dedi ki hâzâ, işte bu dilinle yaptığın günahlar korkacağın şeyin en tehlikelisidir. Ondan kork. La yedhulul cennete nemmam. Nemmam cennete giremez. La yedhulul cennete kattat. Kattat da cennete giremez. Nemmam ve kattat insanlar arasında söz taşımaktır değerli izleyenlerim. Ve nihayet sohbetimin sonuna doğru yaklaşırken şu hadisi de okuyarak sohbetimi noktalayayım değerli izleyenlerim. Bir başka hadis-i şerifte alametül münafıkı selâsün. Münafıkın alameti üçtür. İzâ haddese kezibe. Konuştuğu zaman yalan konuşur. Konuştuğu zaman insanlar arasını açan dedikodu konuşur. Konuştuğu zaman insanlar, Müslümanların arasında barış elçisi olması gerekirken bozgunculuk yapar. İşte münafıkın alametinden birisi budur. İzâ haddese kezibe ve izâ ve'ade ahlefe. Söz verdiği zaman sözünde durmaz, sözünden döner. Bir söz vermişsen o sözüne uyacaksın, sözünü yerine getireceksin. Basit bahanelerle yapamadım, edemedim sözüyle değil. Merhum Akif, iki arkadaş sözleşiyorlar. Buluşacak Akif onun evine gidecek. Gidiyor ama öbür arkadaşı yok. Niye yok biliyor musunuz? O gün çok şiddetli yağmur yağmış. Bu yağmurda gelemez diyor. Öyle düşünüyor ama o Akif, o merhum ki İstiklal Savaşımızın şairi ki dürüstlüğün, güzelliğin, her çeşit doğrunun timsali, örneği ki Varıyor kapısına, çalıyor, yok. Oradan dönüyor, o arkadaşına kırılıyor. Sen diyor beni bu kadar bir yağmurda sözünden döneceğini mi zannediyordun? Evet değerli izleyenlerim. Ve izâ ve'ade ahlefe, mümin ağzından bir söz çıkmışsa ona sahip çıkar. Herhangi bir sebeple, bir mazeretle yerine getirememişse o arkadaşını arar, bulur. Şu şekilde bir sözüm vardı ancak durum bundan bundan ibaret diyerek durumunu arz eder. Ve üçüncü olarak da ve izâ tümine hâne, ve emanete de hıyanetlik eder. Ve nihayet değerli izleyenlerim, şu hadis-i şerifle sohbetimi bitireyim. La yestakimu imanu abdin hatta yestakime kalbuhu. Kişinin kalbi sağlam olmadıkça imanı tam olamaz, müstakim olamaz. Ve la yestakimu kalbuhu hatta yestakime lisanuhu. Lisanı ile doğru konuşmadıkça kalbi de doğru olamaz. Ve la yedhulu raculun el cennete la ye'menu caruhu bevaikahu. Ve kişinin komşusu kendi şerrinden emin olmadıkça cennete gidemez. Yani iki komşu biri diğerinden emin değilse, sıkıntıya düştüğü, dara düştüğü, bir yere gittiği zaman da evinin anahtarını dahi rahatlıkla bir komşuya verecek kadar o komşu onun itimadını alamamışsa cennete giremez diyor. Değerli izleyenlerim, bu konuyla ilgili söylenecek çok sözler var. Ama Müslüman, Müslümanın dedikodusunu değil, iyiliğini düşünür. Müslüman, Müslümanın arasında laf gezdirip götüremez ve iki Müslümanın arasını, iki insanın arasını açmak için çare değil. İki insanın arası bozuksa onları buluşturmak, onları barıştırmak için lisanını, dilini kullanır. Ve nihayet Müslüman bulunduğu her yerde herkesle birlikte daima barış, sevgi ve muhabbet saçar etrafa. Nihayet o insanlar o bulunduğu her yerde herkes birbirine güvenir, herkes birbirinden emin olur, herkes birbirine itimat eder. Bu söylenen özellikler, bu söylenen vasıflar o Müslümanın bulunduğu çevrede yoksa oradaki Müslümanlar gerçek manada kendilerini sorgulamalılar ve kendi kendilerini düzeltmek için mutlaka gayret etmeliler. Cenab-ı Mevla Hepimizi güzelliklerde buluştursun, barışta buluştursun, her çeşit yanlıştan muhafaza eylesin. Allah'a emanet olunuz değerli izleyenlerim.